Değerli Üsküdarlılar, Üsküdar'da sosyal ve kültürel hayatı zenginleştirecek ve Üsküdar'ımızı Anadolu Yakası'nın kültürel cazibe merkezi haline getirecek projelerimizi sizlerle paylaşmak istiyorum. Anadolu Yakası'nın uzun yıllardır eksikliğini yaşadığı çok fonksiyonlu ve yüksek kapasiteli kültür merkezi açığını Ünalan'da İ B B ile birlikte kapatacağız. Kentsel tasarım yarışması ile katılımcı bir süreç sonucunda belirlenen Kültür ve Sanat Odağı projesi Üsküdar'ın kültürel ve sanatsal seviyesini arttıracak. Tarihi Kuzguncuk Gazhanesi'ni İ B B işbirliğinde restore ederek kamuya ve Üsküdarlılara açacağız. Türkiye'de bir ilk olacak. Denizcilik Teknolojileri Deneyim Müzesi ile denizcilik tarihimiz ve teknolojilerimizi yakından tanıyacağız. Emekli vatandaşlarımızın sosyalleşebilmeleri, uygun fiyata yeme içme hizmeti alırken aynı zamanda hobi atölyelerinde keyifli zaman geçirebilmeleri için Emekliler Lokalini açacağız. İ B B işbirliği ile Bahçeli Evler Mahallesi'nde hayata geçireceğimiz çok kapsamlı sosyal yaşam merkezi ile yediden yetmişe tüm komşularımıza keyifle vakit geçirebilecekleri bir alan kazandıracağız. Açacağımız sosyal yaşam merkezinde ayrıca bir de taziye evi yer alacak. Aziz Mahmut Hüdayi Mahallesi'nde Üsküdarlar için sosyal, kültürel, eğitsel ve sanatsal faaliyetler gösteren bir sosyal yaşam merkezi açacağız. Oluşturacağımız Mimar Sinan Turizm Rotası'yla İstanbul'un ve Üsküdar'ın turizm gücünü arttırarak yerel ekonomiye ve esnafımıza katkı sağlayacağız. İ B B işbirliğiyle kuracağımız tesisimizle Üsküdar'ın kapalı pazar ihtiyacını karşılayacağız. Aynı zamanda Üsküdarlara yeni bir yeşil alan ile sosyal tesis kazandıracağız. İ B B tarafından yapımı devam eden Küçüksu Kapalı Spor Salonu ve Yüzme Havuzu ile her yaştan komşumuza konforlu spor yapma imkanı sunacağız. Murat Reis Mahallesi'nde bulunan Latin Kilisesi harabesini İ B B işbirliğiyle restore ederek sosyal bir alana dönüştüreceğiz. Üsküdarlıların özlediği semtimizin tarihi ve kültürel dokusuna uygun festivalleri yeniden düzenleyecek, tiyatro, sinema, müzik gibi her türlü sanat dalında düzenleyeceğimiz festivallerle Üsküdarlı komşularımızın sosyalleşmesini sağlayacağız. Mahalleler arası spor turnuvası ile hem komşuculuk kültürümüzü geliştirecek hem de amatör ya da emekli milli lisanslı sporcularımızın Üsküdar'a katkı vermeye devam etmesini sağlayacağız. Yok olmaya yüz tutmuş zanaatkarları ve esnafları koruma altına alırken pasajları ve kapalı çarşıları koruyacak, bulundukları binaların kurumsal dönüşümünü sağlayacağız. Böylelikle Üsküdar'ın kadim sanatlarını ve alanlarını turistik ziyarete uygun hale getireceğiz. İlçemizin ekonomik gücünün ve potansiyelinin nasıl değer yaratabileceğine ilişkin modellerin de geliştirileceği, alternatif kaynakların üretileceği bir geleneksel değerler ofisi kuracağız. Üsküdar'ımızın tarihini, tarihi mekanlarını, kültürel zenginliklerini ve dokusunu koruma, tanıtma, restore etme ve gelecek nesillere aktarma amacıyla Üsküdar Miras Ekibi'ni kuracağız. Komşuculuk kültürünü yaygınlaştırmak ve Üsküdar kent sakinlerimizin yeteneklerini ortaya çıkarmak amacıyla mahallelerimizde çocuk, genç ve yetişkin koroları kuracağız. Her yaştan Üsküdarlı'nın sinemayla buluşabilmesi için özellikle merkeze uzak kalan mahallelerimizde belediye sinemaları açacağız. Birlikte başaracağız, Üsküdar kazanacak. Haydi Üsküdar, sandığa!